Ali Usta usulü zurna.
Ali Usta usulü zurna. Parmaksız Ali Bunu unutmayın bak.
Ha, parmaksız, özür dilerim.
Görüyorsun değil mi kardeş?
Özür dilerim.
Kardeş bak, ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz bak.
Oy, leopar desenli ha.
Leopar desenli tabii. Parmaksız Ali Usta.
Şimdi böyle Parmaksız unutmuyorum, evet.
Onu unutma. Tabii abi.
Allah Allah. Bol margarinli.
Bol yağlı. Margarin mi?
He.
O nerede lan? Bakkalda satılıyor kardeş.
He, bakkalda satılıyor.
Biz almıyoruz onu.
Sen almıyor musun?
Biz tereyağı kullanıyoruz.
Tereyağı.
Tabii.
Nereden geliyor?
Bizim köyden geliyor.
Nereydi senin köy?
Camışlı.
Ha, Camışlı şurada hemen 10 kilometre ötede.
Aynen baba.
Aha. Şimdi onu ona değdirdin, onun ucunu silmen lazım.
Öyle bir şey de var değil mi kardeş?
Var abi. Ha.
Bak burada siliyor. Bak sonra demeyin ha.
Silmiyor da demir tozu kalıyor da.
Laf ediyorlar sonra.
Ha, şimdi oldu. Unutmuşsun ama döner kesmeyi.
Biz de çiğ keseni dövüyor biliyorsun.
He, o slogan devam ediyor.
Biz de çiğ keseni dövüyoruz.
Ustan çiğ keserse ne olacak?
Onu da döveceğiz.
<laughs> Onu da döveceğiz.
Parmaksızın zurnası. Bak kardeş. Kim et katıyor bu kadar?
İddia ediyorum video açık diye.
İddia ediyorsun video açık diye.
He.
Vallahi böyle. Bak vallahi diyorum böyle.
Ne geldi?
Marul geldi.
Marul.
Marul da kalite ha. Kıvırcık kullanıyor.
Kendi besliyorum. Kendim büyütüyorum.
Yok ya, biz kendimiz yapmıyoruz onu ya.
Domates. Bunlar isteğe göre.
Tabii.
Tavuk hariç.
Nanemizi verin. Nane yok.
Nane kalmamış.
Abi var var. Ne demek abi?
Kimyon. Bunun ilacı kimyon abi.
Tavuğun ilacı kimyon pul biber baba. Şuna bak bak bak, ekmeğe bak.
Kuru kuru yenir ha.
Vallahi yenir.
Bunu da sen kendin yapıyorsun.
Tabii hepsini biz yapıyoruz.
Dışarıdan almıyor musun?
Yok abi. Fırın parmaksız Ali Usta'nın fırını.
Orijinali.
Orijinali.
Aha geldi.
Nanemizi de katıyor kardeş. Aa, kendi yaptığımız sos bak.
Ketçap mı?
Ne ketçabı lan? Ketçap kullanmıyoruz biz lan kardeş.
Mayonez yok mu?
He, mayonez de var değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bunu da dışarıdan alıyor.
Mayonezi. Ya orada çektik, videomuzu da çektik sana ya. Lan video da çektiriyor, inandıramıyor sana ya.
Ben inanıyorum abi. Ben halkın sesiyim abi.
Halka o zaman mayonez de bizim diyelim.
Abo.
Sos da bizim diyelim. Bak abi bak.
Ne oldu böyle ya?
Şuna bak. Çekmeye bak.
Vallahi bunu kim yiyecekse çok şanslı.
Abi gelen herkes yiyebilir.
O zaman gelen herkes çok şanslı.
Evet. Ali Usta'nın zurnası.